En çok tüketilen besinlerden biri domates. Türkiye'de ise sera domatesi üretiminde Avrupa ile yarışan bir ilçe var. Antalya'nın Kumluca ilçesi. Tam 41 ülkeye ihraç edilen bu domateslerin özelliğini Ezgi Can Kurtaran'ın haberini kameraman Emre Kınacı'nın görüntüleriyle izleyeceğiz şimdi.
Turizm cennetinde bir sera vahası Kumluca. Kumluca'ya tepeden baktığınızda yan yana sıralanmış çok sayıda serayı görmeniz mümkün. Burada denize sıfır oteller yok, denize sıfır seralar var ve bu ilçe Türkiye'de sera domatesi üretiminde ilk sırada geliyor. Antalya'nın Kumluca ilçesi Türkiye'deki örtü altı yani sera domatesi üretiminin %15'ini gerçekleştiriyor. Üstelik 41 ülkeye ihracat yapıyor. İlçede Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Seracılık Meslek Yüksekokulu bile var. Kumluca'yı domateste zirveye taşıyan iki unsur var. İlki domates için ideal mikroklima iklimi, ikincisi nüfusun %40'ının tarım sektöründe çalışmasıyla gelen deneyim.
Burada 1964'ten bu tarafa seracılık yapılmaktadır. Odamıza kayıtlı olan 16 bin civarında çiftçi vardır. Bunların %90'ı sadece örtü altı seracılıktan geçinmektedirler.
Kumluca domatesi tohumdan sofraya kadar birçok aşamadan geçiyor, özenle yetiştiriliyor.
Şu anda tohumlar bu torf karışımının içerisinde bir hafta 10 gün süre zarfında bu şekilde çıkışlar gerçekleşiyor. Burada da çift gövde bir aşılı domates fidesini görüyoruz. Bu yaklaşık 4-5 gün sonra çiftçiye hazır hale gelecek.
Fideler 1,5-2 ayda hazır hale geliyor. Dikim ve büyüme sürecinde devreye doğal döllenmeyi sağlayan bambus arıları giriyor.
Bitki için bir sağlık, herhangi bir kimyasal kullanılmadığı için bizim için de bir iş gücü tasarrufu.
Zararlı böceklere karşı da kimyasallar yerine yararlı böcekler kullanılıyor.
Şöyle bir algı var. İşte serada üretilenler daha işte çok ilaç kullanılarak daha zararlıdır şeklinde, bu algı kesinlikle yanlış bir algı. Sera ortamları kesinlikle kontrollü koşullar.
1 kilo domatesin maliyeti 80 kuruşla 1 lira arasında. Kumluca halinde rakam artıyor.
1 lira 60 kuruş olur.
Yapalım şunu 15 be.
1 lira 60 kuruş olur dayı.
İyi o zaman gönder benim bunu.
Tamam, gönderelim.
Halden domates 1.60'a çıktı. Tezgahta, pazarda kaç olmalı?
2,5.
Çiftçi 2,5 lira ideal diyor ama domates elden ele mutfağa gelene kadar İstanbul halinde 3 lira 40 kuruşu, tezgahta 5 lirayı buluyor.